Hepinize selamlar sana siz dostlarım, bu arada ben değilim. Ve Minecraft'ta TekBlok oynuyorum. Sabahtan beri Discord'dayım. Bir tane oyuncak arkadaşı aradım. Bir tane kişi bulamadım. Neyse hadi başlayalım. Evet, şimdi tek bloktayız. Gördüğünüz gibi kimse yok. Şu an ben varım. Ve aşağıda ay var. Ay bana doğru bakıyor. Bu ay tepede olması lazım değil mi? Bak yukarıda. Ha, yukarıda ay var. Altta da güneş var. Anladım. Bak gel, şu an bize blok geliyor. Biz bununla alanımızı genişletelim. Burada bir imparatorluk kuracağız. Gaz gaz babam gaz. Aa dur, çanta geldi. Abi bunlar bu arada ağaç yapacağız. Evet, biz burada ne mi yapacağız bilmiyorum ben de. Ben alanı genişlettiğim zaman pezevenkler buraya spamlanacaklar. Lan az önce düşersen kaybedersin. Video daha yeni başladı. Hayır, bunu saymıyorum, tamam. Bunu saymıyorum. Şöyle inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle. Geri gel. Lan oğlum buraya koyma bunu. Şimdi abi biz ne mi yapacağız? Meşe yapacağız. Meşeden ne mi yapacağız? Tabii ki de çalışma masası yapacağız. Bunu sanki Minecraft'ı oynayanlar bilmiyormuş gibi konuşuyorum ya. O da ayrı bir şey. Tahtadan yapacağım. Bir tane balta yapacağım. Balta, evet. Niye bu kadar anlattım ben de bilmiyorum. Bu arada güneş doğuyor herhalde, her yer kıpkırmızı oldu. Yani kıçımıza mukayyet olalım arkadaşlar. Şu alanı genişletmek istiyorum ya, sıkıldım ben bundan. Oha. Bu ne? Hocam ben bunu kazamam ki. Bu bildiğin katman kayası. Ben bunu nasıl kazayım? Bum. Eyvallah eyvallah. Oyun bu arada sağlam çalışıyor. Ver hocam. Ver hocam. Ver hocam. Çok değişik şeylere gelmeye başladı arkadaşlar.
Abi 10 numara mal.
Bu bizim yeni arkadaşımız. Senin ismin ne olsun? Senin ismin lan ne olsun ben de bilmiyorum ki. Neyse sonra isim koyarız sana. Yoruma yazın buna ne isim verek. Berişik. Domuzcuk sana demiyorum. Bak malzemenin hepsi gitti, sizi döverim bak oğlum.
Delirtmeyin beni.
Kesin genişletmek lazım bu arada. Her şey sıfırlanıyor. O zaman nana yiyeceğiz, kesin nana yiyeceğiz. Ha, tabi alan genişledi ya, gez. Ah gece oluyor ha. Dur şu meşaleyi yakak. İşimizi görsün bari, o kadar durmasın boş boş. Yani değil mi, işimizi görsün. Oo Oros kardeş iki tane geldi oha. Gençler sizin yavrular şu karşıda bu arada, bilginiz olsun. Beri çıkar mısınız lütfen? Beri çıkın, ben burada kazma yapıyorum. Biliyorum çok büyük bir alanım yok ama arkadaşlar düşmemek için bunu yapmak zorundayım. Bunlar da düşüyor bu arada salak gibi. Oğlum bir çıkın lan. Bak salak yüzünden blok koyamıyorum. Bak şöyle yapalım. Fakir oldu bu fakir işi oldu. Yapacak bir şey yok ama. Maksat düşmeyelim abi köşeden. Bu yanlar full boş çünkü. Oo kömür. Vay kömür nerede? Dur şunu hızlı kıralım ya. Bunu niye uğraşıyoruz ki biz? Bir dakika. Şöyle bir tane de şöyle. Ver de hocam taştan. Aa taş kazmamız oldu. Bu kadar basit ya. Vallahi ya ne uğraşıyoruz ki? Daha hızlı kırıyoruz. Oha. Sen nesin la böyle? Oo bu ne? Sen nesin? Mantar inek mi? Ağzına sıçayım, gitti o da aşağı. Şimdi hocam ben bir ev yapacağım buraya, küçük bir olsa da. Yani benim bir özel alanım olsun istiyorum. Böyle olmaz yani, bu ne böyle? Toprak kazmak için bana ne lazım? Dur kafa gitti bende yine. Bir beri çıkar mısın? Az abi. Ben maksat düşmek diye yaptım bunları. Çok güzel abi, çok güzel. Tertemiz oldu. Şöyle tamam, hoş. Çok iyi abi. Şimdi şu 56 bloğumuzu alalım abi. Ben buraları bir keseyim. Evimi şuraya kurak abi. Biz bir evimizi yapak şu karşıya da. Şuraya kadar bir ev yapak. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama baya baya bir şeyimiz var. Bir dakika. İlk evimizi inşa ediyoruz arkadaşlar. İlerleyen süreçte bu arada bu video like gelirse daha devamı da gelecek. Oğlum bak beri çık, beri beri. Benim yastığım olacaksın. <laughs> Yastığım olacaksın. Burası özel bir mülk şu an. Bak anlatabiliyor muyum? Çıkın şuradan. Düşersem sizin yüzünden vallahi. Oğlum beri gidin lan. Beri git lan. Beri git derken.
Düşemedim.
Kapıda yapacağım bu arada.
Ben rahatıma bir düşkün bir kişiyim yani. Burada yatacağım. Bir kat daha çıkalım. Tarım alanını da bu arada tarım alanı için daha genişleteceğim burayı. Abi tek bloktan başladı, nereye geldik, daha ne olsun ya. Bunun için zemin için kullanırız abi. Zemin için güzel olmaz mı? Zemin için kullanarak hem eğlenirdik hem gülerdik ama nasip olmadı yani, ne diyelim. Bu videoyu izlerse diğer videoda da gelecek bu arada. Oğlum evde kıta daha mı büyüsek lan? Harbi söylüyorum ha. Biz niye buraya küçülttük bu kadar? Oo, demir geldi. Ne oluyor? Ağzına sıçayım var ya. Ben biliyordum bu creeper'ın geleceğini ha. Oha tavşan geldi. Selam lan kepçikler. Tavşan geldi. Uuu. Şu evi yapmak istiyorum abi. Evi yapıp böyle video bitireceğim. Hayır. Gelmeyin lan. Oha öleceğim öleceğim öleceğim. Lan öleceğim. Ağzınıza sıçayım sizin. Şerefsizler. Şerefsizler. Gidin lan. Git lan aşağı. Aşağı git lan. Aşağı git lan. Git lan. Hocam artık bir odun mu versen ya? Abi. Abi vallahi bendenim bak. Yemin ederim ben yapmadım. Hocam hayır hayır hayır. Bir dakika durur musun? Konuşmak istiyorum. Hayır bak bir dakika. Sen ağzına sıçayım ben ya. Ne var lan burada? Kürek mi var? Seni kürekle döverim. Seni kürekle döverim. Öldür bunu. Ölmez artık. Mesela şuraya bir tane küçük bir şey mi yapsak ya? Küçük bir yerimiz olsun. Yani bayağı bir küçük bir yerimiz olsun. Su yapalım buraya. Oğlum senin arkadaşların nerede? Sen niye burada tek kaldın? Öbürleri nereye gitti? Çakal. Burası kalsın ya da boş ver dur. Kafam gitti şu an, bir dakika ya. Bana bir yelek bir şey mi geldi? Yok gelmemiş. Hocam mesela şu kadar 7 tane derimiz var lan. Bu deri meri bir şey yapalım bari. Ne bu eşkal eşkal geziyoruz etrafta. Şey yapalım. Bot yapalım. Bot nasıl yapılıyor ya? Vallahi çözmüşüm ben bu işi ya. Ya oğlum geç önümden ya. Ağzına sıçayım oha. Önümde patladı lan. Hocam şu kahverengi ver de şu evi tamamlayak ya. Ev yarım kaldı. Baksana hiçbir şey vermedi ya. Dur bari bu işimizi görür lan. Şu kapatak oyunu kapatak bari gelmesinler artık. Deli olacağım. Kapıyı ortaya yapacağım arkadaşlar. Ha buraya girişimiz olsun ya. Bu arada ben çift kapılı istiyorum abi. Çift kapılı daha güzel görünür. Şöyle tamam. Şimdi hocam ben bir kapı yapacağım. Ben kapıyı nasıl yapacağım? Bir dakika kapıyı çözelim arkadaşlar. Kapı nasıl yapacağız? Oo kapı geldi. Vay. Şöyle hocam bu kapıyı da alalım. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun yani? Yani mis gibi ev mis oldu. Mis mis. Bak bu inek sen dışarı çıkma bak. Dışarıda kötü yaratıklar var. Şunu da kıralım. Burası güzel oldu bu arada ya. Ben hoşuma gitti. Tamamdır. Hocam tarım da yapalım, videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Tarımı nasıl yapacağız? Elimde bayağı bir toprak var. Bere bere gideceğiz. Yapacağım şu an risk alacağız. Oğlum evimin yanına yer yapsam daha mantıklı olmaz mı? Niye uğraşıyorum ki? Oğlum dur düşeceğim diye korkuyorum lan. Oo yaptım. Bir dakika dur. Çözdüm lan bu işi. Hay ayarımın ayarını. Oha.
Bu kadar gelmeyi beklemiyordum. Şaka maka bir yana. Ama geldik. Hocam son tarımımızı yapalım, videomuzu sonlandıralım. Şöyle. 1, 2, 3, 1. Ananı. Aa, istemiyorum bak. Toprak yok mu ya? Hocam toprak. Toprak. Bana toprak lazım. Bana toprak lazım. Sen gel. Tamam. Burası güzel oldu. Güzel güzel. Bura hoş oldu. Bayağı bir hoş oldu. Bura tarım olacak abi. Yalnız ağzına sıçayım. Ben bu tarım için ben niye koydum ki şimdi bunları ya? Bura boş olacaktı. Şu an kafamı çalıştırmaya çalışıyorum. Buraya ben muhtemelen şey yapacağım. Bir desen daha koymam lazım ortaya. Şey yapak ya. Topraktan şey yok mu? Toprak da yok ki. Ay elimin ayağına ya. Ha şöyle toprak ver. Aynen. O hocam toprak ver, toprak ya. Kazma kırılacak. Kazma kırılacak. Ne verdin? Ne edeceğim ben bunu ya? Ağzına sıçayım senin. Ya sen ağzına yedim ben ya. O kadar yer yaptım gittin. <laughs> Kazma kırıldı. <laughs> Kazma kırıldı arkadaşlar. Şunu deneyeyim. Lan şu kahverengilerden biraz versene. Dur lan, yine simetrik hata yaptık. Ağzına yedim ya. Sanki çok varmış gibi de oraya attım. Şurası tarım alanı olacak arkadaşlar. Onu ben inşa edeceğim yakında. Dur lan, demirlerimiz olmuştur. Ne dedin lan? Çalışma yok. Oo, çiğ demirlerimiz olmuş abi. Demir devrine geçiyoruz arkadaşlar. Lan dur, içeride craft table içerideydi. Heh. Şimdi şundan abi şey yapalım, bir tane kazma. Şöyle. Bırak şunu. Güzel. Bir tane de kılıç yapalım. Bu da güzel. Başka demir kalmadı. Demirden hadi şey yapak bir de. Şöyle. Lan yok mu bir tane daha sopa? Hayda. Lan bir sopa için ben bu kadar uğraşacağım mı şimdi? Ya ver şunu bırak. Lan benim niye envanterim bu kadar çöp oluyor ya? Abi sen kürek vereceksin ya. Tamamdır. Eyvallah. Ben şu üstündeki boş yerleri atacağım ya. 5 kuruş etmez bunlar. Tamamdır. Kazmaya devam. Kazmaya devam dedik. Önümüzdeki şeyi kazdık. Saçmalama bak. Gidin lan. Beri gidin. Oo, abi tam ihtiyacın olan şeyleri gönderdi bak. Buğday önemli bunlar.
Şurada bir ağaç dikelim ya. Biz böyle olmayacak. Bizim bir ağaca ihtiyacımız var. Ağaç nerede ağaç? Hocam bir tane şu ağaç dikelim ya. Ne olacak? Ağaç kendi kendine yetişir sonuçta. Iki ağacımı dikiyorum şu köşeye. İnşallah büyür. Bir tane daha alalım. Şunu da dikelim. Bir tane daha ağaç koyuyorum şuraya. İnşallah o da büyür. Büyüyün. Neyse gençler abi, bu videonun sonuna gelelim. Bu video Minecraft oynadık. Umarım beğenirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.